Bakın burada termal kamera içerisinde koyu renkli görünen yüzey kırığı çok bariz bir şekilde tarlaların içerisinden geçiyor. Optik görüntüde de bakın tam ağaçların olduğu yerde kesiliyor. İşte termal görüntüde bunu görebiliyoruz. Ve burada bu şekilde bakın sanki bir bıçakla yarılmış gibi yerin bağrı bu çizgisini çok dar bir zon içerisinde görebiliriz. Çok güzel bir görüntü. Tam keçiler yüzey kırığın üzerinden geçerken burada yolun nasıl sola doğru büküldüğünü görebiliyorsunuz. Bazen fay böyle dar bir zonda ilerlerken bazen geniş bir zonda ilerliyor. Bu çok önemli. Hem 7 metre sola doğru yer değiştiriyor. Aynı zamanda birazcık daha baktığınızda bakın burada yaklaşık 2 metrelik bir düşey burada yer değiştirme var. Burada size bir örnek göstermek istiyorum. Bir yol bu ikinci deprem sırasında nasıl 7 metre yer değiştirmiş. Burası Barış Köyü civarında bir yol. Bakın buradan yukarı kesimden bir yol geliyor. Bu yolun normalde aşağıya doğru düz bir şekilde devam etmesi gerekirken bakın bu yola göre sola doğru yer değiştiriyor. Birazcık daha yakından görecek olursak aynı zamanda bunun burada yaklaşık 2 metrelikte bir düşey olarak bir sarplığı oluştuğu görülüyor.